Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmaya davet ediyorum. Şimdi geçelim videomuza. Kalp Yarası dizisi konusu ve oyuncularıyla yaz ayları boyunca izleyici A T V ekranlarını kitleyecek güçlü oyuncu kadrosu ve dramatik konusuyla tertemiz aşklarına sahip çıkmaya çalışan iki gencin hikayesini anlatıldığı dizinin çekimleri hem doğal hem de tarihi açıdan zengin mekanlarda gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Dizinin başrolünde bulunan Ferit Antakya'nın köklü ailelerinden birinin el üstünde tutulan e, veliaht'tır. Yağmur Tanrısevsin'in canlandırdığı Ayşe ise İstanbul'da yaşayan, hayatta kendi ayakları üzerinde durabilen ve ha- hayat dolu bir genç e, kadındır. Ferit'in ailesi oğullarının kendi tercih ettikleri Varoğlu ailesinin kız Hande ile evlendirmek ister. Her şey